Tutamadım.
Karşıki dağda lambalar yanar, lambanın şavkına da Fadimem sevdiğim yak. Söyletme beni alçak yüksekte bre de Fadimem, bekletme beni. Bugün burada bir gelincik tarlası içindeyiz. Yıldız Dağları'nın eteklerindeyiz. Kırklareli'deyiz. Ee, ekilmiş zaten güzelliklerimiz var bizim. Çiftçimizin ektiği ayçiçeklerimiz, kanolalarımız, buğday başaklarımız. Bununla beraber doğa da bize bazı şeyler bahşediyor. Ee, bunlardan biri papatyalarımız, papatya tarlalarımız. Bir diğeri de tam şimdi mevsiminde olduğumuz, Mayıs ayı içinde olduğumuz gelincik zamanı. Ee, kimi meralarımız ki Trakya'da biliyorsunuz uçsuz bucaksız meralar var. Meralar gelinciklerle dop dolu halde. Kimi tarlalar e, istila edilmiş durumda, kıpkırmızı, kan kırmızı rengiyle e, dikkatimizi çekiyor. Daha uzaktan zaten bu rengi görüyoruz. E, yol kenarlarında duran, fotoğraf çektirenler, çocuklar, halk, gelin damatlar bile görüyoruz içinde. E, doğamızın kendi kendine e, çıkan bu bitkisi, çiçeği e, bizim turizmimize de katkı sağlamış oluyor. İnsanları hem neşelendiriyor güzel hislerle hem de çok harika fotoğraflar çektirmelerine sebep oluyor. Gelincikler tabii bizim için çok özel çiçekler çünkü çok kısa doğada seyri sürüyor. Açmasıyla bitmesi bir, bir tek çiçek akşama kadar ancak yaşıyor. Ertesi gün o gelincik artık yok. Bu sebeple gördüğümüzde o kırmızı rengi hepimiz seviniyoruz. Eskiden e, tabii ninelerimiz, annelerimiz bizleri eğlendirmek, oyalamak için gelincikten, neden adı gelincik? <laughs> Şöyle gelinler yaparlardı bize. İki tane olgunlaşmış gelincik tomurcuğundan. Biri eteği ve hırkası olacak gibi öyle hayal ederdik. Biri de işte saçları, yüzü ve bir tane de taç yaprağını bırakarak bir duvak yapardık. Bunu da böyle çocuklara, kendi çocuklarımıza öğretiyoruz hala. Gelincik adı aslında buradan gelir. Bu güzel kıpkırmızı bir gelinciktir.